Efendim buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. İyiyim, sen de iyisin. Hoş geldiniz. Buyur. Sizler de sevgili Yol MHP tarafından yapılması bizim için hakikaten 2023 yılını.
Ama hızlı girmiş başkanım.
Allah razı olsun. Onları da mutlu oluyoruz yani, onu söyleyeyim. Asansörde dedim ya.
3 yıl önce sözüm var Avni Başkanım.
O esnada olmuştu, bir diyalogumuz olmuştu orada Mehmet Ali. Sonrasında yine karşılaşıyoruz biz o yaşlı. Sözü yormaz, insanları da yormaz, yormaz ama.
Cumhur İttifakı ruhuna her zaman riayet etmek suretiyle biz öncelikle Pamukkale ilçesinde gerçekleştirdiğiniz tüm hizmetler için teşekkür ediyoruz. Yerel yönetim algı ve anlayışınızı bir kere daha takdirle karşıladığımızı ifade etmek istiyorum. Cumhuriyet'in 100. yılında biz Cumhur İttifakı olarak hep birlikte bir yumruk halinde durarak bundan sonraki süreçte de Türkiye ve Türk yüzyılını imar ve inşa anlamında var gücümüzle çalışacağız. Denizli kentimizde de Pamukkale ilçemizde de 2023 yılında gerçekleştirilecek gerek 13. Cumhurbaşkanlığı seçimi gerekse 28. dönem milletvekili genel seçimlerinde partimizin oylarını arttırmak suretiyle, Cumhur İttifakımızın oylarını arttırmak suretiyle yeniden başarılı olacağımıza kalpten yürekten inanıyorum.
Bizler Pamukkale Belediyesi'nde tabii 22 meclis üyemiz, ittifak üyesi olarak birlikte şimdiye kadar muhteşem eserlere imza attık. Toplamda benimle birlikte 38 meclis üyemiz var. Şimdiye kadarki çalışmalarımızda Cumhur İttifakı mensubu olan Milliyetçi Hareket Partili ve AK Partili meclis üyeleri hakikaten birbiriyle tam manasıyla kenetlenmiş bir şekilde hizmet verdiler. Mümkün mertebe grup toplantılarımızı birlikte gerçekleştiriyoruz, birbirimizi ziyaretlerde yapıyoruz. Alınacak olan hassas kararlar olacak olursa da bunu muhakkak gerek ilçe teşkilatımızla gerekse de grup üyelerimizle özel bir şekilde toplantılarında gerçekleştiriyoruz. Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve hatta bunun yanında Büyük Birlik Partisi'nin kurmuş olduğu ittifak sadece Pamukkale ilçe sınırları içerisinde çalışan, işleyen bir ittifak değil. Bu ittifak hem ilimizde hem ülkemizde ve hatta ülke sınırlarımızın dışında da gönül coğrafyası olarak ifade ettiğimiz yerlerde çok büyük anlamlar barındırıyor içinde. Dünyanın farklı farklı yerlerinde Türk kimliğiyle dolaşan her kim varsa bu ittifaktan ötürü geleceğe çok daha güvenle, çok daha umutla bakıyor, yaklaşıyor. 2023 yılı Cumhuriyetimizin 100. yılını da idrak edeceğimiz ülkemiz için çok çok önemli bir yıl.
Ve aynı zamanda da çok çok önemli bir seçime de giriyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılının coşkusu şimdiden her bir vatandaşımızı kuşatmış durumda. Ama 2023 içerisinde bir de çok çok önemli olan bir seçim sürecini hep birlikte yaşayacağız. Bu seçim sadece ülkemiz için değil, dünya için de çok önemli bir seçim olacak. Dünyanın farklı farklı yerlerinden de bu seçimleri takip eden, iyi niyetle ve kötü niyetle takip edenler de olacak. Biz iyi niyetle takip edenlerle dostluğumuzu pekiştirerek, arttırarak inşallah sürdüreceğiz liderlerimiz vasıtasıyla. Kötü niyetle takip edenlerin karşısında da onların emellerinin gerçekleşmemesi adına da dağ gibi dimdik duracağız. Hangi türlü sert rüzgar eserse essin, biz onları karşılaşabileceğimiz bütün sorunları bu birlik ve beraberlik ruhumuzla inşallah bertaraf edeceğiz. Tekrar sizlere yeni görevlerinizde başarılar diliyorum.